Arkadaşlar şimdi galdirik zamanı. Bakın şöyle çiçeği de var. Galdirik nedir diye sorarsınız. Bir bitki tabii ki. Şu saplarından turşusu yapılır. Soğanlı kavurması çok güzel olur. Çayın yanında tüketilir. Soğanlı, salçalı da yapabilirsiniz. Soğansız zaten olmaz. Böyle soğanları iyice tösperttikten sonra turşuyu içerisine atıp kavuruyorsunuz. Bu şekilde şu çiçeği değil sadece sapından olur. Bilmediğiniz bitkileri tabii ki yemeyin. Mutlaka bir Orduluya, bir Giresunluya danışın. Bunlar Ordu'dan gelen galdirikler bayağı fazla şu anda. Biraz daha geliştikten sonra bunları toplayacağım. Bakın şöyle mor mor çiçekleri de açtı. Şöyle göstereyim size. Efsane bir tadı var. En sevdiğim turşu, galdirik turşusu. Bir tanedir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.